Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunanistan'ın 10-11 Aralık'ta düzenlenen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ndeki hayal kırıklığı sürüyor. Ülkede Türkiye'ye yaptırım uygulanmasına karşı çıkan Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, Bulgaristan, Polonya ve Malta'ya öfke büyük. Almanya, İspanya, İtalya üçlüsünün zirvede adeta Türkiye'nin koruma şemsiyesi gibi hareket ettiklerini belirten Yunan To Vima gazetesi, uzun süredir Türkiye karşıtı söylemlerde bulunan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da yaptırımlar noktasında isteksiz görünmesinin Yunan hükümetinde düş kırıklığı yarattığını vurguladı. Gazete, Bulgaristan ve Malta'nın da Türkiye yanlısı tavır aldıklarını kaydederek Atina zirvede hedeflerinden hiçbirine ulaşamadı diye yazdı. Yunan Kathimerini gazetesi ise AB zirvesinde Yunan görüşlerine en düşmanca yaklaşan ülkenin İspanya olduğunu, Polonya ve İtalya'nın da bu konuda fazla geride kalmadığını belirtti. Daha 2 ay önce deniz yetki sınırlarının belirlenmesi için anlaşma imzaladığımız İtalya, AB zirvesinde açık bir şekilde Türkiye yanlısıydı diye yazan Kathimerini, bu durum Atina'nın hiç hoşuna gitmedi ifadesini kullandı. Polonya ve Bulgaristan başbakanlarının AB zirvesinde açık bir şekilde Türkiye'ye destek verdiklerini yazan Real News gazetesi de Erdoğan zirveden Merkel sayesinde yer almadan çıktı yorumunu yaptı.